Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Eksik renkleri tamamlıyorsun gülen yüz, sudoku.
Bravo.
Pembe o sırada var.
Böyle olmuyor.
Her sıra ve satırda aynı renkten bir tane olacak. Orada da pembe var. En üst satırda ne eksik? Mesela mor ve mavi yok en üst satırda. Evet, orada mor ve mavi yok.
Tamam, ben önce burayı tamamlayacağım.
Tamam. <clears throat> Evet, ilk sıra tamam. İlk sütunu tamamladın. İkinci sırayı da tamamlamışsın. Üçü de. Evet, doğru. Evet. Orada yeşil olamaz. Dikkat et. En üstte yeşil var. O sütunda.
Anne, ben de.
Böyle de mi oluyor?
Evet, her sütun ve satırda o renkten bir tane olacak.
O kadar büyük bile olmuyor.
Evet, orada yeşil varmış mesela. Orada yok olabilir, evet. O ikinci sütunda ne eksik kaldı bak. Mavi eksik kaldı değil mi?
Hangisinde?
Şurada ikinci sütunda şöyle baktığın zaman mavi eksik kaldı.
Anne, bunu bırak.
Evet.
Maviyi koy şimdi. Hı hı. Turuncu var o satırda. Dikkat et, koyduklarını bozma. Orada olamaz sarı. O sütunda var sarı en altta. Kucağında dökülür ama. Yere koysan daha iyi.
Ben görüyorum böyle.
Tutuyorsun da düşebilirler onlar. Arkana nasıl ulaşacaksın? Arkana doğru devam ediyorlar.
Anne.
Yere koyup yap. Kucağında dökülürler.
Anne.
Yere dizdiğin gibi kartları dizeceksin.
Ben böyle terörist.
Tamam, oraya diz sen de.